Evet, uzun bir zaman sonra oltamı elime aldım ve Ömerli'ye geldik. İki buçuk aydır hiç balığa gidemiyorum. Yaklaşık üç aydır da Ömerli'ye gelmiyorduk. Bugün de Ömerli'ye gelip öyle denemeler yapalım dedik. Tabii havalar çok soğuk artık. Ocak ayının son haftasındayız. Hatta yavaş yavaş ısınmaya başlayacak bile havalar. Biz de işte bu soğuk havada kıyıdan at çek avı olur mu olmaz mı diye bir denemeye geldik. Bakalım ne olacak. Drop shot deniyorum ben. İkili drop shot yaptım. Karides ve baby worm taktım iğnelere. Ee, Mehmet abi kaşık deniyor. Taner abi vibrasyon deniyor şu an. Ama hiç vuruş alamadık henüz. Bakalım, denemelere devam edeceğiz. Evet, Eylül-Ekim ayında çok sık gelmiştik buraya. Hatta YouTube kanalımızda da artık Ömerli kanalı gibi bir şey olduk. O yüzden bize çokça Ömerli'yi soruyorlardı. İşte Ömerli'de durum nasıl, balık çıkıyor mu falan diye. Şu an onu deniyoruz. Ama hani henüz vuruş alamadık. Yani sular soğuduğu için balıklar derine çekilmiştir. Şu an geldiğimiz mera da çok sığ. Sular epey yükselmiş. O yüzden tam kestiremiyoruz neresi derin, neresi sığdır diye. Ama şu an derin bir yer bulamadık. Balık da genelde derin yerlere pusuyor bu havalarda. Bakalım, denemeye devam edeceğiz. beş gram kurşun var. Hatta drop shot kurşunum da yoktu. Carolina kurşun bağladım en altına. beş gramlık bir, hatta dört buçuk gramlık bir kurşun. Üstünde sarı bir karides silikon var. Onun üstünde turuncu baby worm var. Hafif hafif zıplata zıplata gidiyoruz. Ama su derin olmadığı için aslında direkt jiketle silikon sallasak daha iyi olacak.
İleriye değil mi?
Aha. Yani su derin değil ya, drop shot'ın da bir anlamı olmuyor. Direkt jikete bağlasak silikonu daha iyi olacak.
Evet, ben drop shot'tan vazgeçtim. Silikona geçtim. Daha önce balık aldığım bim silikonları vardı. Onların bir tanesini atıyorum şimdi. Zıplata zıplata. Ama suda hiçbir hareketlilik yok. Yani kıyılarda da yavru balıklar bile görünmüyor. Yani balıkların yavruları, irileri hepsi derinlere geçmiş. İşte bu, bu gibi durumlarda derin meraları bulmak lazım. Buralar biraz sığ şimdi. Bu tane bu bölgelerde hiç balık bile yoktur yani.
Çaktırmadan sağ salim şey yaptık ya. Aha güneşe bak, daha yeni geliyor.
Evet, güneş sisin arkasından görünmeye başladı. Güneş görünmeye başladı. Ama balıklar hala piyasada yok. Silikon sallana sallana güzel güzel geliyor. Evet. Ömerli maceramız sona erdi bugünlük. Ee, dediğim gibi hava soğuk. Hiçbir hareket yok. Balık oynağı da yok. Kenarlarda yavru balıklar bile görünmüyor. Yani bu havada Ocak, Şubat gibi denemek isteyenler varsa sabah suyuna gelmesinler. Sabah suyu çok soğuk oluyor hava. Ee, hiçbir hareket de yok. Biz çok şey denedik. Yani silikon denedik, drop shot denedik, kaşık denedik, vibrasyon denedik. Hiçbirine bir tek vuruş alamadık. Normalde en çok verim aldığımız yerlerden birindeyiz burada. Su çok yükselmiş tabii. Ee, derin meralar olursa oralarda belki silikonla ya da drop shot'la ya da yemliyle e, bir şeyler alınabilir ama böyle önceden hani gölün her yerinden bu saatlerde alınan balık artık yok. Ne zaman olur? Mayıs'tan sonra yine hareketlenmeye başlar. Zaten Mart'la beraber bir yasak gelecek. Nisan on beşine kadar. Ee, ama Mart'a kadar da verimli bir av olacağını zannetmiyorum. Ondan sonra Nisan on beşinden sonra yavaş yavaş başlar. Mayıs ayı gibi hareketlenir büyük ihtimal. Ama bir de akşam suyunu denemek lazım. Akşam suyunda belki biraz hareketlilik olabilir. Ya da gün içerisinde, öğlen vaktinde falan. Bilemiyorum tabii. Bunları denemek lazım ama sabah suyu olmuyor arkadaşlar. Hiçbir yerde bir hareketlilik yok. Onu tekrar belirtmiş olalım. Ama Ömer'de su epey yükselmiş. O da sevindirici bir haber. Şu ada var ya. Bu adanın önünde kayalık bir alan vardı. Onun da önünde bir ada oluşmuştu. Artık oraya çıkmaya başlamış. Yani buradan yüz metre ön, yaklaşık ileriden balık tutuyorduk suyun içinden. Epey e, şey olmuş yani. Su yükselmiş. En azından bu sevindirici bir haber.
Böyle. Bakalım. Epey uzun zamandır balık tutmuyorduk. Yani iki aydan fazla olmuş. iki buçuk aydan fazla oldu oltayı elime almayalı. Hastalık vesaire falan derken bir türlü nasip olmadı. Ha bu arada gelmek isteyenler olursa buraya, burası çok çamurluk, onu da söyleyelim. E, arabalar kayıyor. Yani mesela insanlar da kayıyor tabii. Yürümek ayrı bir zor. Arabayla yakınlara gelmek ayrı bir zor. Biz hatta bir, bir araba kaydı. Ondan sonra ileri bir yere bıraktık. Yani gelmeyi düşünenler varsa bunu da göze alsınlar. Özellikle yağmur sonraları epey çamur oluyor. Bakın sular buradan akıp göle doğru gidiyor. Ama manzara güzel. Güzel dediğim hiçbir şey görünmüyor aslında. <laughs> Full sis. Bakın işte şu adanın önündeydik biz. Adanın önünde bir alan vardı. O ada dediğim yer aslında tepe gibi bir yer. Onun da önünde bir ada oluşmuştu en son hatırlarsanız. Oraya çıkıyorduk artık. Ama su dediğim gibi bayağı güzel yükselmiş. Biraz daha yükselmeye devam edecek gibi görünüyor. Çünkü bakın buradan ufak ufak dereler gelip göle su taşımaya devam ediyor. Hayırlısı bakalım. Evet, sonraki avlarda görüşmek üzere. Herkese rastgele.